This is your captain speaking.
Günaydın. Bugünün yolculuk menüsü şu. Bir gün uyandım ve koluma Türkiye haritası dövmesi yaptırdım. Göçümün ilk yıllarında böyle iliklerime kadar içimi kemiren bir suçluluk duygusu hissediyordum. Bunu asla göç eden insanlara acımanız veya bulmuşsun, buluyorsun, şükret demeniz için falan söylemiyorum. Ama göçün ilk yıllarında insanların karşısına çıkabilecek o suçluluk duygusunu gerçekten anlatmak için söylüyorum. Ben iyi bir gelecek için bir yangından çıkıp güvenli bir yere geldiğimi biliyordum. Ama sevdiklerimin hepsi o yangının içinde kalmaya devam etmişti. Sanki onları o yangının içinde yanmaya terk etmişim gibi hissediyordum. Hele benim göçteki ilk 2 yılım Türkiye'de böyle sürekli canlı bombaların patladığı, yaşıtım insanların otobüslerde katledildiği ve insanların halay çekerken bedenlerinin paramparça olduğu yıllara denk gelmişti. Ardımda böyle bıraktığım herkes ya acaba şu an bir şey patlar mı diye korkuyordu. Bazı arkadaşlarım kalabalığa girmemek için toplu taşıma kullanmak yerine kilometrelerce yürüyordu. Ve onlardan bunları dinlerken bir de dışarıdan ülkede olanları izlerken müthiş bir suçluluk kaplıyordu benim yüreğimi. Böyle içtiğim her birada, bindiğim her metroda, şarkı söyleyerek yürüdüğüm her sokakta, gece eve tek başıma döndüğüm her parti akşamında ben suçlu hissediyordum. Ya ben bunları hak edecek ne yaptım arkadaşlarımdan farklı diyordum. Neden onlar hak etmiyor da bunu ben hak ediyorum? Bir şeyleri yaparken duyduğum utanma duygusu da gün geçtikçe beni hiçbir şey yapmamaya itiyordu. O dönemlerde de böyle arkadaşlarımın hepsi kendimi ve geleceğimi kurtarmış olduğum için ne kadar şanslı olduğumdan bahsediyordu bana. Onlar bahsettikçe ben de her gün daha da çok utanıyordum sahip olduğum her imkandan. Onlar bana korkularını ve dertlerini anlatırken ve onların bu dertleri onların dışında kalan faktörlere bağlı olduğu için çözümsüzken, yani ben kendi içimde yaşadığım, dolayısıyla dönüştürmem çok daha mümkün olan ve benim kendi tercihimden kaynaklanıp sorumluluğu tamamen bana ait olan dertlerimden ve üzüntülerimden bahsetmeye utanıyordum kısaca. Bu durumda beni her geçen gün daha büyük bir suskunluğa itiyordu. Ya bu arada hiç göç etmemiş insanlardan ya ne dertler var, dertsiz kalıp sıkılmışsın, kendine dert edinmişsin, rahat götüne battı herhalde falan diyenler olacaktır elbette. Bunun farkında olarak ve kendi kendime bunları yıllarca söyleyip çile çektirmiş bir birey olarak anlatıyorum bunların hepsini. Ama yıllarca gittiğim terapilerin sonucunda da biliyorum ki artık böyle düşünmek benim içinde bulunduğum deneyimi veya hislerimi yaşamamı maalesef engellemiyor. Yani Keşke böyle hissediyor olmasaydım. Ama iliklerime kadar ben böyle hissediyordum. Geride bıraktıklarım için inanılmaz korkuyordum. Arkadaşlarım ve özellikle ailem için. Ya fakat bu korkumu da onlarla paylaşamıyordum. Çünkü onları koruyabilecek bir durumda değildim. Yani Türkiye'deki arkadaşlarıma hiçbir üzüntümü, çaresizliğimi veya korkumu anlatamıyordum. Yani çünkü benimkiler onların yaşadıkları yanında hiçbir şeydi. Ya bunu da çok iyi biliyordum bir yandan. Ya ama yaptığım bu karşılaştırma beni daha iyi hissettirmiyordu. Bunun yanı sıra Kanada'da tanıştığım yabancı arkadaşlarıma da korkularımı, üzüntülerimi veya çaresizliklerimi anlatmıyordum. Yani çünkü hiçbirinin gerçekliğine hitap etmeyen gerçekliklerimin ciddiyetini anlamıyorlardı veya da asla hissedemiyorlardı. Bir de tabii hep onlara bu çok yabancı olan gerçekliklerden yakınıp onları sıkmaktan ve kendimden uzaklaştırmaktan da korkuyordum. "Aa Büke, she's so depressed" denilen kızla olmak istemiyordum. 19 yaşındaydık sonuçta hepimiz. Ve hiç kimse uzun uzun benim geldiğim yerin problemleri ve kaygılarını dinlemek istemiyordu. Onun yerine eğlenmek, gülmek, kakara kikiri yapmak istiyorlardı. Suçluluğun, öfkenin ve bütün bunların hepsinin ötesinde bir şey daha vardı. O da şuydu. Ben Türkiye'de olan her kötü şeyden sorumluluk duymaya başlamıştım. Bu duygunun ülkenin içinde yaşarken bu kadar baskın olmadığını fark ediyordum yavaş yavaş içimde. Ben kaçmıştım ve orada savaşmıyordum. O zaman orada olan her kötü şeyin sorumlularından biri bendim. Çünkü bir şeyler yapabilecekken yapmıyordum. Orada olsam ne değiştirebilecek kim sanki gibi düşüncelerin hepsi Türkiye'de bedensel mevcudiyetin ve muhalif varoluşun mücadelede ne kadar önem taşıdığı gerçekliği tarafından silip süpürülüyordu kafamdan. Kısacası uzaktaydım, şikayet etmeye hakkım yoktu. Çünkü yurt dışına kaçmış pasif bir beden olarak direnmemek beni olanların sorumlularından biri yapıyordu. Şule Çet davasında orada olamamıştım. Suruç katliamında sokaklara çıkamamıştım. Yani Cizre'deki katliamı Twitter'dan takip etmiş ve trafoya kedi girdiği söylendiğinde ben o sandıkların başında olup YSK torbalarının üzerinde yatamamıştım. O zaman kadın cinayetlerinin bu denli artmasından sessizliğimle, Suruç için sokağa çıkamamamdan yokluğumla, Cizre için hashtag atmaktan başka bir şey yapamamamdan klavye artistliğimle, yani kaybettiğimiz seçimlerden de seyirciliğimle mesuldüm. Sorumluydum yani. Ve bu kadar sorumluluk taşırken oradaki hayatın akışına kaptırıp gitmekten, oradakiler gibi yaşarken ülkemde olanları unutmaktan veya olanlardan bir haber olmaktan gerçekten çok korkuyordum. 10 yıldır orada göçmen olan bir arkadaşım vardı. O bir gün bana ya bana ne, ne olursa olsun ben buradayım artık, buranın vatandaşı oldum demişti. Ya Türkiye'de olanları takip etmiyordu bile. Twitter kullanmıyordu ve her gün sadece Amerikan gazeteleri okuyordu. Ve ben onu her gördüğümde yıllar içinde onun huzuruna sahip olacak olmaktan dehşet verircesine korkuyordum. Yani nasıl bu kadar önemsemiyorsun, o ülkeye gömülmeyecek misin öldüğünde falan dedim bir gün. Ben artık Kanada vatandaşıyım Büke. Ben öldüğümde Türk olduğumu bile anlamayacaklar muhtemelen. Bir tatilde ani bir şekilde ölmezsem burada öleceğim.
Ayrıca buradan oraya cenaze gittiği nerede görülmüş dedi. Ben öldüğümde anlamayacaklar bile muhtemelen. Bu muhabbet gerçekleştiğinde 19 yaşımda ölüm ihtimalinin bile her an hepimizi bulabileceği gerçeğini düşünmeye okeydim. Ama gerçekleştiğinde eğer cebimde Kanada kimliği varsa köklerimin Kanada'da olduğunu zannedilmesine asla okey değildim. Ben o gün onu fark etmiştim. Ertesi gün okula gittim. O sıralar tiyatro bölümünde 2. sınıf öğrenciydim ve sene sonu için oyunculuk dersinde bir oyun hazırlayacaktık. Dersin hocası Ken bizim elimize bir oyun verdi. Bunu yapacağız dedi. Oyunun adı Scorched, yani orijinal adıyla Incendies, yani Türkçe'ye çevrilmiş adıyla Yangınlar. Yazarı da Wajdi Mouawad. Kanada vatandaşı olmuş, Lübnanlı bir yazar. O zamanlar onu hiç okumamıştım. Zaten geldiğimin 3. senesi yeni dolmuştu. Her yazarı da çok iyi tanımıyordum. Bize o gün okumamız için roller dağıttılar. Tabii bunlar değişecekti sonra. Sadece hani o gün okuma için dağıtılmış rollerdi. Biz de yaklaşık 3 saat falan oyun okuduk. Bu arada bu oyunun bir filmi var. Yani daha doğrusu bir film uyarlaması var. İsmi de aynı. Yani Incendies. Neyse, oyunun konusu şu. Lübnan'da Hristiyan bir kadın ile Filistinli bir sığınmacı adam aşık oluyorlar. Kadının adı Nawal. Kadının ailesi bu aşkı asla desteklemiyor ama ondan da öte zaten ortalık iç savaş dönemi karmakarışık. Bu adamın kaldığı kamp basılıyor ve adam kısacası ortadan yok ediliyor. Fakat Nawal hamile. Nawal bu çocuğu doğuruyor. Ailesi bu çocuğu istemediği için birine verip o çocuğu da ortadan yok ediyor. Nawal ise çocuğu vermeden önce, ki bu zaten onun isteyerek yaptığı bir şey değil, zorunda bırakılarak yapmak zorunda kaldığı bir şey, çocuğun yanına bir palyaço burnu koyuyor. Nawal bütün ömrünü bu kaybolan çocuğunu aramakla geçiriyor. İç savaş döneminde hapse atılıyor, işkence görüyor. Mahkumlara mütemadiyen tecavüz eden bir adam tarafından tecavüze uğruyor ve bu tecavüzün sonucunda hapiste ikiz bebekler doğuruyor. Ve oyunun sonunda Nawal ve tecavüzcüsünün yüzleştiği bir mahkemede kendisine tecavüz eden adamın aslında yıllardır aradığı kendi öz oğlu olduğu ve onun çocuklarını doğurduğu ortaya çıkıyor. Ona tecavüz eden oğlunun da milislerin eline düştüğü, nefretle büyütüldüğü anlaşılıyor. Nawal her şey ortaya çıkmadan hemen önce mahkeme heyeti önünde şunları söylüyor. Nous venons tous les deux de la même terre, de la même langue, de la même histoire, et chaque terre, chaque langue, chaque histoire est responsable de son peuple. Et chaque peuple est responsable de ses traîtres et de ses héros. Yani biz ikimiz seninle aynı topraktan, aynı dilden, aynı tarihten geliyoruz. Ve her toprak, her dil, her tarih halklarından sorumludur. Ve her halk hainlerinden ve kahramanlarından sorumludur. İşkencecilerinden ve kurbanlarından sorumludur. Zaferlerinden ve yenilgilerinden sorumludur. Savaşı sevmiyorduk, şiddeti sevmiyorduk ama savaştık. Şiddete bulaştık. Yani diyordu ki, Sen benden sorumlusun, ben de senden sorumluyum. Oyunu bitirdik. O zamanlar ne zaman kafam bedenime ağır gelse gittiğim bir kütüphanenin dış cephesi vardı. Oraya oturdum ve gözümü ayırmadan saatlerce aynı cümleyi kendi kendime tekrarladım. Tekrar ettim çünkü bunları unutmamam lazımdı. Biz ikimiz seninle aynı topraktan, aynı dilden, aynı tarihten geliyoruz. Ve her toprak, her dil, her tarih halkından sorumludur. Ve her halk hainlerinden ve kahramanlarından sorumludur. İşkencecilerinden ve kurbanlarından sorumludur. Zaferlerinden ve yenilgilerinden sorumludur. Savaşı sevmiyorduk. Şiddeti sevmiyorduk ama savaştık. Şiddete bulaştık. Ve ne ben bunu unutmak veya aklımdan çıkarmak ne de benim nelerden sorumlu ve nereye ait olduğum gözden kaçsın istiyordum. Bir gün eğer köklerimin olduğu yer dışında bir yerde cebimde bir Kanada kimliğiyle ölürsem, vücudumu yıkayan o tanımadığım insanların bile oralı olmadığımı ve nelerden sorumlu olarak ömrümü geçirdiğimi bilmelerini istiyordum. Buna gerçekten çok ihtiyacım vardı. Ben de okuldan çıktım. Bay Street'ten aşağı doğru kaptırdım. Ve gördüğüm ilk dövmecide koluma bir Türkiye haritası dövmesi yaptırdım. Hem her gün hatırlamak hem de zamanı geldiğinde yıkanırken bile bilinmesi adına. Toprağın hafızasının bedenimde bıraktığı iz adına.